Merhaba arkadaşlar. Föyümüzün çalışıyorum test üçüne bakıyoruz. Birinci sorudan bakalım. Yiğit dört gün çalışıp iki gün dinlenmektedir. Buna göre Yiğit iki yüz seksen beş gün içinde en fazla kaç gün dinlenmiş olabilir? Arkadaşlar belli bir başlangıç tarihi vermemiş. Sadece çalışmanın metodundan bahsetmiş. Yani dört gün çalıştı, iki gün dinlendi. Bizim hareketimiz dört gün çalışıp iki gün dinlenmeye, dört gün çalışıp iki gün dinlenmeye şeklinde olduğunda altı periyotlu olur. Yani periyodumuz altı olur. Yani iki yüz seksen beşi arkadaşlar altıya bölsek kaç tane periyodumuz olduğuna bakarız. Burada ne oldu arkadaşlar? altı kere dört yirmi dört kaldı kırk beş. Burada yedi kere var kırk iki kaldı üç deriz. Yani kırk yedi defa arkadaşlar bu işlem tekrarlanmış diye düşünebiliriz. O halde kırk yedi çarpı ikiden de arkadaşlar şu anda doksan dört olur. Ama arkadaşlar burada biz ne yapmak istiyoruz? Dinlenmenin sayısını artırmak istiyoruz. Yani dört gün çalışıp iki gün dinlenmektedir dediğimizde iki gün dinlenip dört gün çalışsa, iki gün dinlenip dört gün çalışsa aslında yine aynı altılı periyodumuz oluşur. Bu sefer kalan üçe baktığımız zaman arkadaşlar kalan üç nereye denk gelmiş olur? iki gün dinlenmeyi bir kere daha içine almış olur. Yani bu ifadeyi tekrarladık arkadaşlar. iki artı dört altı periyot, toplam kırk yedi çarpı ikiden doksan dört geldi. Sonra tekrar iki gün dinlenecek olursa doksan dört artı iki doksan altı gün dinlenmiş olur. Yani en fazla C şıkkı olur. Bu tarz örneklerde arkadaşlar başlangıcını kendisi vermediği zaman biz kendimize en uygun çözümü yapmak için kendimize göre soruyu düzenlemek zorundayız. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Pazar günleri çalışmayan Canan. Yani haftanın bir günü arkadaşlar çalışmıyoruz. Dört günde bir mesaiye kalmaktadır. Canan ilk mesaisini cumartesi günü kaldığına göre arkadaşlar dokuzuncu mesaisine hangi gün kalmıştır? İlk mesaiye kalındı. dokuzuncu mesai olduğu için dokuz eksi birden sekizimiz gelir. dört günde bir mesaiye kaldığı için de sekiz çarpı dörtten otuz iki gün sonraya bakmamız lazım. Normalde arkadaşlar haftada yedi gün var ama pazar günleri çalışmadığı için periyodumuzu altı gün üzerinden almalıyız. O halde otuz ikiyi aldım arkadaşlar. altıya böldüm. Kalanımız kaç geldi? iki. Bu arkadaş hangi gün çalışmıyor? Pazar günü çalışmıyor. Cumartesiye arkadaşlar sıfır demiştim. Pazar zaten çalışmıyor. Pazartesi bir, salı iki, çarşamba üç diye devam edeceğiz arkadaşlar. Kalanımız kaç geldi? iki geldi. O da salı gününe denk gelir. B şıkkı doğru cevaptır. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza bakalım. üç günde bir iki saat spor yapan Yaren ilk kez salı günü spor yapmıştır. Yaren'in spor yaptığı yüz beşinci saat hangi güne denk gelir demiş. Arkadaşlar şimdi kaç sefer spor yaptığını bulmak istiyorum. iki saat spor yapıyor. yüz beşinci saat. Önce gelelim yüz beşi bir ikiye bölelim arkadaşlar. Ne yapar buradan? elli iki, yüz dört, elli iki buçuk yapar. Bu buçuğu arkadaşlar sefer sayısına ekleyeceğim o yüzden. Yani elli iki, <clears throat> affedersiniz elli iki defa iki saat çalıştı arkadaşlar. Bir de elli üçüncü Seferin arkadaşlar birinci saatine denk gelir. Yani aslında elli iki buçuk elli üç sefer yapar arkadaşlar. Ama ilk seferimizi yaptık. Yani ilk çalışmamızı yaptık. Hangi gün yaptık? Salı. Bu elli üçten bir bir çıkartıyorum arkadaşlar. elli iki sefer yapar. Yani elli iki sefer spor salonuna gitmesi lazım. Kaç günde bir gidiyor arkadaşlar? üç günde bir gidiyor. elli iki çarpı üçten yüz elli altı gün sonrası yapmaz mı? yüz elli altı günde arkadaşlar haftanın periyodu yedi olduğu için yediye bölelim. yedi kere iki on dört, kalan buradan iki kaldı arkadaşlar. Kalan ikiyi de ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk kez salı günüydü. Salıya sıfır dedim. Çarşamba bir arkadaşlar. Perşembe de iki yapar. O halde C şıkkı doğru cevaptır. Sıradaki soruya bakalım. Dördüncü soru. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir şehir arası otobüs terminalinde her beş saatte bir İstanbul, dört saatte bir Antalya, altı saatte bir İzmir otobüsü hareket etmektedir. Bu terminalden üç ile de aynı anda otobüs hareket ettikten sonra, yani arkadaşlar şöyle düşünün, beş saatte, şurası dört saatte, şurası da altı saatte farklı illere gidiyor. Tekrar aynı anda çıkmaları bu ekok dört, beş, altı değil midir arkadaşlar? Bunların ekoklarını alırsam bunların ekokları altmış yapar. O halde arkadaşlar altmış saat sonra tekrar karşılaşacaklar. Peki altmış saatte arkadaşlar İzmir'e hareket eden otobüs altı saate bir hareket etmiyor muydu? Bu altmış saatte arkadaşlar on defa hareket eder. E bir de ilk kalkışlarını sayacak olursak arkadaşlar on artı bir toplam on bir sefer yapılmış olur. B şıkkı doğru cevaptır. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Kare prizma şeklindeki poşet çay kutuları iki yatay üç düşey olacak şekilde dizildiğinde. Bakın kendisi arkadaşlar zaten bize burada periyodu vermiş. iki yatay üç düşey. Şimdi biz iki yatay üç düşeyin uzunluğunu bir bulalım. Arkadaşlar yatay uzunlukları kaç? Bunların on iki. Düşey uzunlukları yedi. Yani burada yedi, yedi ve yedi gelir. Burası da arkadaşlar toplam otuz üç santim yapar. Bu olay kaç defa tekrarlanmış onu bulmamız lazım. Yani iki yüz onu arkadaşlar bir otuz üçe bölelim. iki yüz onda otuz üç arkadaşlar altı kere olsa altı kere üç on sekiz, altı kere üç on sekiz arkadaşlar yüz doksan sekiz yapar. Ve on iki kalır. Yani bu arkadaşlar iki yatay üç düşey altı kere tekrarlanmış. Yani altı kere beş otuz kutu tekrarlanmış. En sonunda kalan parça arkadaşlar kaç santim? on iki santim. E on iki santim bu yatayların mesafesi değil mi? O halde en sonunda arkadaşlar şurada da bir on iki santimlik iki yatay kutumuz olacak. Burada toplam otuz kutu buradan gelmişti tekrar sayısından. Yataydan da arkadaşlar iki kutumuz gelecek. O halde otuz iki kutu yapar. B şıkkı doğru cevaptır. Diğer sorumuza.
Son sorumuza bakalım arkadaşlar. yüz basamaktan oluşan bir merdiveni çıkacak olan Esra aşağıdaki kuralı uygulamaktadır. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bakınız arkadaşlar, şu beşinci basamak bunun periyodunu verdi. Bir periyodu yani beş basamağı kaç saniyede aldı? beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört, on beş. Yani her on beş saniyelik periyotta arkadaşlar beş basamak çıkmış. O halde yüz yirmi dokuzuncu saniye dediğinde arkadaşlar kaç on beş olur? yüz yirmi dokuzu alalım arkadaşlar. on beşe bölelim, sekiz kere var yüz yirmi. Arkadaşlar dokuz saniye arttı. Yani şöyle demiş oluyoruz arkadaşlar. yüz yirmi saniyede arkadaşlar kırk basamak çıktı. O halde tekrar nereden başladık arkadaşlar? Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak, beşinci basamakta fazladan kalan dokuz saniyemizde ne çıktığını bulalım. Birinci basamakta bir arkadaşlar, ikinci basamakta iki, burada üç. üç, iki daha beş, bir daha altı. dokuza ihtiyacımız vardı dört. O halde arkadaşlar yüz yirmi dokuzuncu saniyede kırk basamak zaten yüz yirmi saniyede çıkmıştı arkadaşlar. Artı dokuzdan gelen üç, dört basamağımız daha var. O halde toplamda kırk dört basamak çıkmış olur. A şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, çalışıyorum test üçü de çözmüş olduk. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.